Arkadaşlar, size geçmiş dönem H G S borcunu nasıl kapatacağız? Bunun tarifini vereceğim, yapacağım. Yani bir borcunuz var, ödeyemiyorsunuz. Postaneye de gidiyorsunuz, ödeyemiyorsunuz. Bankadan da ödeyemiyorsunuz. Bu, bu geçmiş yıllara ait. Bu borçları nasıl kapatacaksınız? Öncelikle P T T'nin sıfır sekiz yüz altmış dört yüz altmış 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 numaralı telefonunu arıyorsunuz. Oradan size bir e, müşteri temsilcisiyle konuşuyorsunuz. Oradan size bir e, kod verecekler. Koduna gidip vergi dairesinden bir kağıt alacaksınız. Şöyle bir kağıt. Bu kağıdı vermeyebilirler ama ısrar edeceksiniz. Bu kağıdı alacaksınız. Karayollarına borç cezası kağıdı. Bu kağıdı e, Gmail'e gireceksiniz adrese. Gmail adresinden şöyle gösteriyorum. Gmail'e girdiniz mi? Oluştur bölümüne giriyorsunuz. Burada şu seçeneği tıklıyorsunuz. Bunu tıkladınız mı? Şurada fotoğraf, bu şeyin e, kağıdın fotoğrafını çekiyorsunuz. Buradan fotoğrafını yüklüyorsunuz buraya. Buradan alıcıya, alıcı kısmına H G S H G S H G S et P T T nokta gov nokta T R yazıyorsunuz. Buraya konuyu yazıyorsunuz. Buraya e, şurayı tıklayıp fotoğraflarına yüklüyorsunuz. O çektiğiniz fotoğrafı yüklüyorsunuz. Buradan sonuç gönderilecek size birkaç güne kadar. Yani bu eski borçları bu şekilde kapatabilirsiniz. Biraz zahmetli ama uğraşmak gerekir ama başka türlü ödenmiyor. İyi günler.